Şuna bakın. Karan'a ne kadar güzel bir abur cubur tepsisi hazırladım çocuklar. Karan buna bayılacak kesin. Anneciğim ne yapıyorsun? Anneciğim bak sana ne hazırladım. Gel bakalım gel. Ay dur dur dur. Otur böyle. Gel bakalım otur hadi buraya. Ben de yanına oturayım. Şuna bakın arkadaşlar, Karan'a bir sürü bir abur cubur tepsisi hazırladım. Ay dikkat et anneciğim ya. Düşecektin az daha anneciğim, gördün mü? Dur bakalım gel. Hangisini yesek anneciğim ya? Onu mu yesek? Dur bakalım, acaba saymaca mı yapsak çocuklar ya? Ay Karan ya. Şurada kapı çok açık, cereyan yapıyor anneciğim. Kapıyı kapat da gel hadi. Kapat kapıyı gel hadi anneciğim. Koş kapıyı kapat. Kapıyı kapat gel anneciğim. Gel bakalım. Gel bakalım hangisini yesek? Evet anneciğim, hangisini yiyelim? Karan bu ne?
Uh-oh.
Bu böcek nereden çıktı? Sen mi koydun yoksa Karan? Abur cubur alıp yerine böcek mi koydun anneciğim? Ay at şunu at at. At şunu at Karan at. At anneciğim at. Şu yılanı da at ya. Nereden çıkmış bunlar ya? Neyse. Herhalde birisi bize şaka yaptı. Başka bir şey alalım. Ne alalım ne alalım? Şunu mu alsak ki?
Uh-oh.
Şunu mu alalım? Onu mu alalım? Ay Karancığım ya, şu fırfır çok dönüyor. Üşüttü beni anneciğim ya. Şu fırfırı bir kapat da gel anneciğim hadi. Şu fırfırı kapat da gel. Çok estirdi. Hadi bakalım gel. O ne ya? Bir gölge geliyor. Hadi kapattın mı anneciğim gel. Ne yiyecektik? <gasps> Bu da ne? Karan. Şimdi de abur cuburun yerine hamam böceği gelmiş anneciğim. At şunu Karan, ben çok korkarım ama hamam böceğinden anneciğim dikkat et, düşüyordun az daha. Gel. Gel anneciğim gel. Ay abur cuburlarımıza ne oluyor ya çocuklar? Bir bir abur cuburlarımız gidiyor ya. Dur ben buldum ne yiyeceğimizi. Dido yiyelim bence. Bir sana Dido, bir bana Dido. Ne dersin? Jelibonu mu yiyelim? Tamam jelibonu yiyelim. Karan ya dışarıdan çok ses geliyor anneciğim. Şu balkonun kapısını kapat da gel. Kapat da gel anneciğim balkonun kapısını. Gel bakalım. Ay ne kadar çok ses geliyor çocuklar. Ne oldu? Ne oldu? Ay bu ne?
Uh-oh.
Anneciğim jelibonumuz nerede? Karan sen mi aldın jelibonumuzu? Jelibonumuz yok oldu çocuklar. Jelibon yiyecektik biz, jelibonumuz yok oldu. Anneciğim ya bütün abur cuburlarımız gidiyor. Neyse kalanlarla bari idare edelim. Hangisini yiyelim, onu mu yiyelim anneciğim? Bakayım bir. Ay bunlar da çok küçük Karan ya. Bunları mı yesek? Yoksa şu süt dilimlerini mi yesek? Yoksa şu şekeri mi yesek ya? Hangisini yesek çocuklar ya? Yoksa şu şekerleri mi yesek? Hangisini yesek anneciğim?
Bu ne ya?
Oh no!
Anneciğim bir şey oldu. Karan bir şey oldu. Anneciğim şimdi de ne o? Ne böceği geldi? Göremedim de. Uğur böceği geldi galiba. Anneciğim buradan bir el geldi aldı ya. Yoksa bu yaramaz cadı mı geldi anneciğim ya? Ne oluyor? Karan, Karan bir şeyler oluyor anneciğim. Birisi ama yüzü yok anneciğim cadının.
Nasıl geldi?
Şuna bakın. Aa yok. Nerede? Nerede bu cadı? Nerede?
Orada, orada.
Anneciğim hani ben niye görmüyorum? Ay sadece elini görüyorum ama Karan kendisi yok anneciğim ya. Şuna bakın ya, bütün abur cuburlarımız gitti. Bir tane bile yiyemedik daha. Ay şuna bakın.
Oh no!
Yine aldı abur cuburlarımızı. Şimdi ne koydu anneciğim ya? Ne koydu bu sefer? Sinek mi koydu bu sefer? Ay bize hiç kalmadı anneciğim ya. Şuna bak. Aa ne elime attıysa. Dur dur. Ay ay yakalayamıyorum. Anneciğim ne yapıyorsun? Niye veriyorsun cadıya? Ay şuna bakın, tırnağını da düşürdü, görüyor musunuz? Yaramaz cadının tırnağı bizde kaldı anneciğim. Bir de böcek bıraktı bize. Ne yaptın Karan? Nereye gitti cadı? Cadı aldı mı elimden tırnağı? <gasps> Aldı yaramaz cadı tırnağı. Karan! Karan anneciğim bütün abur cuburlarımızı alıyor. Bu kadarcık kaldı. Bütün tepsimiz bitti anneciğim ya. Bize sadece bu kaldı ya Karan. Ay bir de böcek getirdi bıraktı. Ay şuna bak ya, en sevmediklerimiz kaldı Karancım ya. Sevdiğimiz her şeyi aldı ya. Şuna bak, yine geldi bu yaramaz cadının eli.
Uh-oh.
Karan'ımı alacak galiba şimdi de. Bırak de anneciğim, bırak de. Bırak de anneciğim. Aa burada şekerlerimiz de varmış. Bak yine tırnağını unutmuş, gördün mü? Ay bir tane şeker kurtardım sana Karancığım. Anneciğim niye veriyorsun ya? Bu da cadıya veriyor ya. Vermesene anneciğim ya, verme. Ay gitti git git, bırak bırak diyorum sana, bırak. Anneciğim ya bırakmıyor bu cadı. Son şekerimizi de alıyor Karancığım ya. Ne yapacağız şimdi? Ne var ne yok her şeyi aldı. Elimizde sadece bu iki tane ay kaldı diyecektim. O da gitti anneciğim ya. Cadı bizim her şeyimizi aldı ve her tarafı böcekle bıraktı arkadaşlar. Anneciğim biz seninle plan yapalım. Cadıyı bu böceklerle korkutacağız, tamam mı? Arkadaşlar biz Karan'la birlikte cadı için plan yapmaya gidiyoruz. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.